Evann Guessand bu yaz muhtemelen başka bir takıma transfer olacak. Lig 1'de sezonunun son maçından sonra konuşan Franck Haise, OGC Nice'in akademi ürünlerini elinde tutma şansı konusunda karamsar görünüyordu. Nice menajeri Get French Football News'un katıldığı bir basın toplantısında, Evan'ın çok aranan oyunculardan biri olacağını biliyoruz. Önemli olan bu sezon yaptıkları diye söze başladı. Nice 40 milyon istiyor, diğer Fransız kulüpleri gibi, bu yaz satın almak için satmak zorundayız diye ekledi. Ancak Fildişi Sahili uluslararası oyuncusu ucuza ayrılmayacak. L'Equipe, Santrfor'un kulübü tarafından yaklaşık 40 milyon euro olarak değerlendirildiğini açıkladı. Fenerbahçe Guessand'a ilgi gösterdi. Ancak oyuncu böyle bir hamleyle ilgilenmiyor. Premier Lig'e veya Almanya'ya gitmeyi öncelik haline getirdi. Wolverhampton Wanderers'ın da ilgisi var.